Arkadaşlar selam hepinize, Volkan ben. Kanalıma hoş geldiniz. Oyunla Terapi Kafası kanalına hoş geldiniz. Tavla oynamaya doymuyoruz bugün. Hadi bir tavla daha oynayalım. Bir oyun daha atalım bakalım. En son bir kaybettik Melih'e. Buradan bir de benim çiplerim gelmiş. Onu bir alayım. Bir dakika. Hemen şuradan şöyle bedava çipim için zar atayım. Hop. Ah be, 3-1 ya. Alsın. Kaç kazandık? İyi, 1800. Süper. Allah bereket versin. Hadi bakalım. Burada Vodafone'lu olanlar avantajlardan faydalanabilirler bu arada. Şimdi şuradan abi video izleyerek de oradan şey kazanabilirsiniz. Bakın şurada video izle var ya. Çip kazanabiliyorsunuz video izleyerek şundan. Hadi o zaman biz bir oyuna girelim. 161.900. Oyna. Haydi bakalım. Yine 10.000 mi girelim, 50.000? 10.000 girelim. Biz temkinli gidelim. Çok paramız yok. Hop buradan girelim bakalım. Bakalım kim gelecek bu sefer. Kadir Kurnaz. Merhabalar Kadir. Güzel bir oyun olsun. İkimiz için de. Haydi bakalım başlayalım Kadir Kurnaz. Biz başlıyoruz. 4-1. Güzel. Güzel bir zar. Yani güzel bir zar değil ama fena değil. 6-3. Haydi bakalım 6-4. Direkt böyle yaparız 6-4'ü. Kapı alalım içeri. 4-4 güzel. Şans. 6-3. Şu 3'ü inelim şuraya. O çıkmasın. Şu 6'yı da çıkalım. 6-5 5. Yine kaçtı. 6. Yok 5. Bunu kıracak mı? Gerek yoktu bence. Daha yeni çıkmıştı zaten. Neyse. <laughs> Kırmaya değmez yani. Şöyle yapalım. Şunu 2'ye koyalım. Ya da bunu 1'e koyalım. Bir dakika dur. Şöyle yapalım. Şunu şöyle 1'e koyalım. Bunu da şöyle tepeye çıkalım ki oradaki risk olmasın. 6-5. Ama burası boşaldı. Benim için iyi oldu aslında. 4-3. Şimdi buradan biz ne yaparız? 4-3'ü. Mecburen buna gideceğiz ya. Başka yok. Şuraları doldursam aslında 1-1 gelse bir tane. Ah be. 4 düştü. Neyse. 6-5. İyi zar gelmiyor ya. Keşke şuna gitseydik 5 yerine. 4-3. Bunu bırakmamam lazım benim. Bunu bırakırsam Kadir oyunu alır.
Eyvah. Eyvah eyvah. Çok kötü oldu. Hey. Kadir çok iyi gidiyor. Vallahi Kadir bitirdi bizi ya. Kadir oyunu aldı fena. Şimdi şunları şöyle bir tık ileri alalım. Burada biz bunları girelim mecburen. Saçma sapan bir düzen <laughs> oldu burada. <laughs> Şuraya bak. Çok kötü oldu. Fena yenildik burada. Mars olmayız belki ama yeniliriz yani. Haydi bakalım. Ya belki bir çifte bakar gerçi. Buradan oradan kaçmak bir çiftlik iş. Bir çift gelse şuradan 4-4 gelse mesela kaçarız onu aynı zamanda. Aynı anda gireriz aşağı yukarı. Ama gelmiyor işte. Gelmeyince gelmiyor. Şimdi ben orada açık vermeyeyim hiç. Şu 6'yı bütün şeyleri buraya taşıyayım ki bari en azından eğer gidersek hızlı gidelim. Geçip kaçabilirsek oradan. 4-1. Hadi bir açık ver ya. 6-3. Vermeyecek gibi. Onu girecek o. Şunları da o tarafa taşırsak iyi. 6-2. Ha, bunu kaçarsam mecburen kaçacağım zaten de. Bunu kırarsa eyvah olur. Eyvahlar yani. Hadi abi kaç onu hemen. 4-3. Yetişirim belki ama buraya çok biriktirmiş. Yetişemeyiz ya ona. Çift atmam lazım. Çift atmamız lazım. Çift atmazsak bu oyun gitti. Ya büyük ihtimalle zaten şu anda gitti de. Bakalım ne olacak. Ya bu ne ya? 1 ne ya? 2-1. <laughs> Ulan böyle kritik bir durumda 2-1 mi gelir? Şansa bak. Neyse Mars olmayalım da biz. Mars olmayız. Biraz daha iyi zarlar geleydi çok iyiydi. Şimdi burada 3 tane üst üste 6-6 atarmışız. Eğlenceli olur. Haydi oğlum. Ah be abi ya. Olmadı. Olmadı bu sefer. 6-5. Olsun. Bu da bir şey bak, bayağı aldık. Keyifli. 6-2. Haydi bakalım. Bakalım. Kadir bizde bir oyun daha oynar mı? Oynar gibi ya.
Tebrikler Kadir kardeşim. Güzel oyundu. Keyifliydi. Kaybettin, hak ettin. Teşekkür ederiz. Bir oyun daha oynuyor muyuz Kadir? Bakalım oynayacak mı Kadir bir oyun daha? Yok, Kadir bir oyun daha oynamadı. Kapatıyoruz. Haydi biz bir oyun daha oynayalım ama. Bu sefer tek oyun olmasın. Ya da tek oyun olsun. Herkese özel olsun çünkü böyle. Her oyuncuyla bir video olsun. Kapatıp tekrardan bir video daha çekerim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Başka başka o küçük çan işaretine basmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız eğer bunların hepsini yapın mutlaka. Yorum yapmayı unutmayın. O çok önemli. Yorumlar önemli. İyi, olumlu ya da olumsuz lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Ben de gördüğünüz hataları söyleyin ne olur. Bu kadar şimdilik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.